Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta troll iksirlerini test edeceğiz canlar. Önceki video başlamadan Yusuf Emir.
Benim.
Canım benim, bu video kaç like istiyoruz?
Öyle 5000 like gidiyorum.
Aynı öyle canlar, lütfen bu video şu yüzden 5000 like üstü atmayı unutmayın. Neden? Çünkü 5000 like üstünde bu tarz videolar daha sık gelecek. Lafı da fazla uzatmayalım. Hadi videoya geçelim. Şimdi canlar, bir sürü farklı iksirimiz var. Bu iksirlerin hepsi köyde rastgele yerlere dağıtıldı. Ve biz de şimdi bu köylerden sıra sıra toplayıp bu iksiri test edeceğiz. Şimdi Hüseyin Emir, ilk önce nereyi test etmek istiyorsun?
Direkt bu evdekine.
O evde var mıydı ya? Varmış. Gel bak.
Sandık var.
Hop.
Bu da yatakta zıplıyor.
Fly trolü. Bak. Uçma trolü. İçiyorum. Aa!
Uçuyorum.
Oğlum Game Mode'da gibi uçabiliyorum.
Uçuyorum.
Bu arada canlar, modun da linkini aşağıya koyacağız.
Oğlum çok iyi.
Bunu indirip oynayın. Bayağı böyle arkadaşlar güzel trollersiniz. Çünkü iksir sekmesinde bile zor buldum bunları ben. Bayağı gizli gözüküyor. Bildiğiniz arkadaşlar trollemek için mükemmel iksirler. Oğlum fly bir de 3 dakika bu arada.
Oğlum şu dakika bayağı uzun harbiden ha.
Creative'deki gibi uçuyorum. Şöyle bir şey yapsak mı? Golemi böyle öldürsek mi 2 saniye? Sen ne zaman bu kadar uçabileceğiz?
Ha bak öldürüyorum işte.
Sen vurmaya devam et, ben hemen bir kılıç yapacağım bir dakika. Öyle vurmaya devam et. Öldüremeyeceğini biliyorsun zaten öyle.
Allah Allah. Öldürürsem.
O öyle ölmez ölmez. O öyle ölmez. Böyle kılıçla vuracaksın. Bak böyle kafasına kafasına vuracaksın.
Oğlum böyle de ölmüyor. Allah vurdu bir tane geçirdi bak havaya çıkıyor. Allah havaya çıkıyor.
<laughs> İttirince sana vurdu, çok tatlı oldu.
Ya Allah Allah.
Hop. Güzel. 5 demir. At bunlara, ihtiyacımız yok. Biz bugün troll iksirle test edeceğiz. Şimdi buradaki sütleri ben koydum canlar. Bunları içmemiz gerekiyor. Gel Semih, sütünü iç.
Nerede?
Şu sandıkta. Çünkü neden? Uçup uçup durmak istemiyorum. Çok abidik gubidik troll iksirleri de var. Onlar oyunumuzu bozabilir çünkü. Şimdi ben 2 dakika bir yemek yapayım Hüseyin ikimize. Gel bakayım. Al. 4 tane ekmek yeter, adam olana fazla. Şimdi ben bu iksiri istiyorum. Oo, bir dakika.
Bu ne?
Kilaura.
İçtim.
Vurma, dur, uzak dur, uzak dur.
Oğlum ne oluyor?
Bak. Etraftakilere vuruyoruz bak.
Oha!
Oğlum çok iyi. Canlar bak bak.
Oha bize ne kadar uzaktan vuruyorum.
Elimi şu anda dokundurmuyorum. Kendi kendine spamlayıp duruyor etraftaki canlılara. Oğlum aşırı iyi.
Oğlum. Oha çok iyi.
Zamanında PvP serverlarında kilauralar kullanılır diye hatırlarsın belki biraz. Nasıl çalışıyor?
Yani.
Nasıl çalışıyor diye merak etmişimdir hep.
Gel buraya.
<laughs>
Gel buraya.
Ama
İşte bu. Oğlum ben niye ölüyorum? Sen ölüsün.
<laughs> ölüm bile iş yapıyor arkadaş, görüyorsun ya.
Oha.
Ölüm bile iş yapıyor. Bayağı güzel iksir. Ben bunu seninki öldüğümüz için zaten iksirin efekti gitti. Şöyle bir time set'te çekelim hızlıca. Şimdi bu iksir Reach iksiri. Mesafe. Daha mı uzaktan vuruyorum sana? Yo.
Bir şey ben bir şey mi görüyorum?
Yusuf Emir.
Ha.
Çatıya bak.
Ne tutsun lan?
Bak.
Oha! Oo oğlum çok iyi bu.
Aşırı uzaktan kırıyorum. Oğlum.
Oha buradan ağacı kırıyorum.
Kırıyor mu o kadar yeri?
Evet.
Dur ağacı bir kırmam lazım. İçinde kalmasın. Oğlum aşırı iyi lan.
Bana bak, bana bak, bana bak, bak şimdi bak. Karşıdaki oduna bak.
<laughs>
Oha, buradan kırıyorum oğlum, bir saat nereye gidiyor bu?
Daha ne kadar gidebilir? Buradan da kırıyorsun.
Hala kırıyorum. Sınır yok bence bunun. Bak buradan bunu kırıyorum.
Oha, buradan da kırıyor.
Evet oğlum, oha.
<laughs> Niye böyle bir şey var? İksir var. Tam trollük biliyor musun? Bak bir şey değil mi? Abi bu trollerde aşırı iş yapar ya.
Yapar bu ne böyle?
Yakınlaşmaman gerekiyor ne de olsa teknik olarak. Oo bayağı iyi. Oğlum karşıdakini kırıyorum ya. Ama vurma mesafesi değiştirmiyor. Bayağı tatlı. Ben bunu bayağı sevdim bu arada.
Ben bunu çok sevdim harbiden.
O zaman şöyle yapalım. Gel bir sütümüzü içelim. Hemen şuradan ben bir sütümü içiyorum. Hop tamam. Bu arada canlar.
Sağ tıklan mesafe, bir saniye, sağ tıklan mesafe değişiyor mu?
Dene bakayım.
Yok, süt içtim ki oğlum.
Ya ama ya.
<laughs>
Onda canlar kendisi versin artık. Bu arada canlar en sevdiğiniz iksirleri yorumlara yazmayı unutmayın. Hangisini en çok sevdiniz? Onu bekliyoruz. Şimdi burası Upack. Bir dakika.
Bu ne?
Aa.
Oğlum bir tane daha geldi.
Nasıl? Aa.
Oğlum bir dakika, bu ne?
Oo, envanterdeki her şey ikileniyor.
Oha bir ne?
Bak bak bak. Envanterdeki her şey yenileniyor.
Oha.
Ve Dewpack de dupe'lanıyor. Onun için sonsuza kadar gidiyor.
Oğlum sınırsız ki bu.
Evet. Çok saçma.
Oğlum çok ama çok iyi.
Oo oğlum Dewpack'in kendisinde bug var yalnız. Normal Dewpack
Ben bunu inanılmaz sevdim bu arada.
çimeni kırınca iki tane geliyor mu? Yok. İksiri içince çoğalıyor.
Evet.
Oha Yusuf Emir. Oyunu bozabilir miyim senin?
Yani pek bozamayacağın gibi duruyor.
Dur dur dur. Oh.
Oha.
Dur dur dur. At şunları, at şunu, at şunu, at şunu. Bir daha açıyorum. Gü. Oğlum aşırı kasıyor.
Oğlum bu bir bayağı iyi.
Dur bir daha açacağım bunu. Hop. Yusuf Emir.
Oğlum o ne? Ekmek içi ordusu oldu burada.
Oğlum bu niye bu kadar fazla?
Yapma.
Bir daha açıyorum.
Lan oğlum niye içiyorsun?
Kasıyor mu oyunun?
Hayır.
Benim 70 FPS.
29'muş benim de. <laughs> Kasıyormuş.
<laughs>
29'muş, ben de kasmıyor diyorum.
Hadi son bir defa daha değil. O vazgeç. Ha tamam son.
Yapma yapma ya.
Hop. Güm.
Bu ne? Hayır ya lan oğlum ya, bir de envanterimi aldım.
Ekmek cennet. Oğlum çok saçma ya.
Evet bir tık saçma.
O aşırıymış. Ben Dewpack'i bayağı sevdim.
Ya oğlum oyunum kasıyor ya.
<laughs>
Gel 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 buraya gel.
Ne var orada?
Aimbot mu?
Aa bu dur dur dur. İçme.
Ekmek yedim oğlum, vallahi sakin.
Bunu yayla test etmemiz gerekiyor.
Alayım.
Al bakayım yaylarını. Oha!
Allah!
Oğlum ne yapıyorsun, manyak mısın?
Oğlum oha!
Bir dur bana bakma, bir bana bakma, bir bana bakma. Ben de iksir içeyim.
Tamam. <laughs>
Neredesin?
Ya siyah lan! Ben kazan... Allah Allah, nasıl öldüm direkt?
Şey var ya bende, Netherite zırh var.
Ha evet ondan.
Kardeşim. Biz
Senin içinden geçiyor ki.
aimbot'a gerek yok. Biz normal kendimiz aimbot gibiyiz zaten. Gel buraya. O ne lan? Orada mağara mı varmış?
Hayır ya, ben gördüm.
<laughs> Bizim canlar aimbot'a herhangi bir şekilde ihtiyacımız yok. Biz kendimiz zaten doğuştan aimbot. O yüzden kafamız...
O yüzden mi Netherite zırhlı savaşıyorsun benimle?
Delikanlı adam. Oğlum sen hangi gördün? Savaşçının zırhsız çıktın arenaya.
Lan herif Netherite zırhlı savaşıyor lan.
Köleler zırhsız çıkar. Sen benim bir kölemsin şu an. Savaş benim için.
Easy kaçar.
Bir dakika bunu indirip sonra diğer iksire de bakacağım.
Hop. Sonsuza kadar kaçarım böyle.
Kaç. Hadi kaç. Kaç ben adam değil. Kaç ben adam değil. Hadi.
Tamam.
Tesadüf kaçıyorlar.
<laughs>
<laughs> Oğlum delikanlılık mı?
Hayır.
Delikanlılık mı yaptın lan? He?
Evet. Başka soru.
Delikanlı.
Başka soru, hayır.
Ya buraya bir dakika, ben bunu indirmem lazım. İçimde kaldı. Oo!
Hayır.
Katniss. Katniss evet. Katniss'ı bu çakarım. Şimdi gel. Ne iksirimiz kaldı burada bakmadığımız?
Ya ekmek geldi yine bak, oyunum kastı ya.
<laughs> Buraya baktık. Şurada bir şey var. Odunun altında. Ne bu? Hop kırıyorum ben, merkezdeyim ben.
Geldim.
Scaffolding.
O ne?
Aşağı inemeyeceğiz, haberin olsun. <laughs> Oğlum aşırı iyi.
Blok mu koymam gerekiyor?
Yo dümdüz zıpla.
Oğlum bu ne?
Oğlum çok iyi lan.
Bekle oğlum.
Üstünü kapatamıyor musun böyle?
Oğlum bu ne lan? Adamlık mı ya yaptın sen? Ya ne inmiyorum ki ben.
Kardeşim adamlar. Ya bir şey diyeceğim, vurdukça bu yukarı çıkıyor. Aa dur,
Oğlum sen var ya. Sen çok vuruyorsun ki.
en üst kata çıkalım.
En üst kata nasıl çıkacağız?
Kaçıncı kattayız şu an? 117. 300'e kadar yol.
Oğlum bir anda süresi bitecek ya bak.
<laughs>
2 dakikamız mı kalmış?
2 dakikası var bu arada harbiden. Oo bulutun üstüne oğlum çok eğlenceli bu ya.
Baya eğlenceli.
Ya bir de iksir olması şeyi de gizliyor.
Zeng.
Şimdi iksir kullanan oyunda insan sayısı çok az. Sağlam trollersin bunu arkadaşını.
Baya harbiden baya iyi trollersin bak.
Hüseyin de yarım saattir ok atacak bana. Hani
Aa, oğlum o kadar mı? Oğlum değil. Olmuyor.
envanterinde yay olsa gebermiştir şu anda.
Lan ne alaka? Benim de envanterimde zırh olsa ben de yenmiştim yani.
<laughs> Burada canlar maksimum limite bakayım dedim de. Maksimum limit düşündüğüm gibi değilmiş. Maksimum limit evet. İksir.
Konuşuyorsun.
Öldüğüm için iksirim bitti. <laughs> Ay çok tatlı ya.
O zaman bunu yazma vakti geldi. Geldim.
Ama hileci ya.
Oğlum daha 1,5 dakika öyle duracaktım da.
O benim sorunum değil ki. Canlar bu arada iksirlerin yerini de göstereyim. Bakın tam şurada. Şurada Fly, Reach, Scaffolding, Kill Aura, Aimbot, Dewpack var. Bunlar oyunda bir dekorları da oyunun yapısına uygun olduğu için çok güzel gizleniyor. Bu arada canlar biz de lafı fazla uzatmayalım. Bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. En sevdiğiniz hileyi yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Midnight, bye bye.